Hepinize merhaba, bugün sizlerle Roblox'ta Murder Mystery bilmem kaç oynayacağız. Murder Mystery oynamayacağız. Murder Millet miydi? İşte adası, cinayet adası gibi bir şey. Bir şey oyun oynayacağız. Özel karakter diyor. Bu karakter dans ediyor bize. Yerimiz belli eder. Ben de dans edeceğim. Dans animasyonu var mı? Var mı? Bakayım. Yok. dört oyun sekiz önce dayadım. Gelsenize ki. Gelmiyor bir de ya. Sen neden arkadaşlarını bekleyecek? Hı. Ay dur, ben arkadaşlarımı çağıracaktım, dur. Dur çağırıp geleyim. Çağırdım var mı, gelecekler mi? Ay. Gelmeyecektir, oyun başlıyor. Neyse, oyunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bitiyor. Bir gün videoyu bitiriyormuşum gibi hissedersin, hissedip de aynı böyle devam edersem sıkıntı yapmayın. Çünkü bir daha birkaç gün böyle olacak gibi geliyor bana. Çünkü şey diyorum, neydi? He. Abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay diyeceğim yakında. Bu arada ben ana ben bundan korkarım abi. Ne? E e e dur. Karakter seç. E, az kişi, az renkli. Ustaya doğacağım. Ustaya da otel olsun. Onayladım. Bir tane karakter seçtim. Bakalım bakalım. Nasıl? Uf, beyazlı bir şey oldum. İnşallah altım renkli değildir. Üstüm hafif renkli de. Bu oyunu biliyorsam videolarını izlemiştim bir tane. Adalı bir tane katil oldu adalı falan. Oysa eğer kolay. Oysa eğer tamam. Ölüm efe. Ölüm efe'ne be. Ay dur, ölüm efe'ne bakayım kız. Neymiş? Neredeyiz? Dans eden gemilerden geleyim. Ne oluyor? Başladı mı lan? Video başlatmışım. Bir tanesi böyle hmm, akıl akıl geçiyor. E kaptan. Aa, kaptanı vurdular. Kaptan gitti. Eee kaptan gitti, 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 kaptan gitti. Kaptan, kaptan gitti arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ve uçak. Uçak geldi. Masumsun. Evet tamam. Sağ ol ya. Böyle masum olunca. Tamam. İpuçlarını bul. He, karakterim en azından beyazmış. Fazla seçilmem. Bu ne ne? Üstünde ne var? Kamera var. Ben YouTuber'ım. <laughs> Hakikaten. Ücretsiz süre.
Uşak bir şey soracağım. Uşak bir şey soracağım, dur. Uşak, sen neyin uşağısın? Bu espriyi nedense <laughs> yapmak istedim arkadaşlar. <laughs> Plakayı söyledim de uşağın plakasını bilmem ya. Uyumak hissediyorum. En üst kata çıkıyorum ben. Gözüm kapattım. En üst kata da çıkamıyorum ki. Orada bir ünlem işareti. Ünlem işareti var orada. Kolay gelsin kızı. Açın lan kapıyı. Açık burada. Şurada bir ünlem işareti vardı lan. Görüntü soru bir. Ben kimim? Ben YouTuber'ım. Adolsan uşak öldü. Buran bir katil var. Uşak öldü. Uşağı ne yaptınız lan? Uşak ölmeseymiş keşke. Bize kim hizmet edecek şimdi? Ben bu sefer çok yapacağım belli arkadaşlar. Mankenler. Siz her makyajın sonundan sonra... Ben bu espriyi... Tamam ben sustum, espri yapmayacağım. <laughs> Kendi esprilerimle inandım. Ne oldu be? Bu vücudu bilir bir tane bulacak mısın? Oha üst katta lan. Dur bir dakika. O kaçıncı kat? İkinci kat mı? Bu kız niye bakmaya gelmiyor? Ha, asansör mü var? Aa! Allah sizi gibi yapsın. Yangın çıkınca asansöre binin. Bari cesetin yanına götürseydik ipucu. O ne? Ha, ha. Anam! Sen nesin kız? İkinci katta diyor. Yok, üçüncü kattaymış. Şurada bir ipucu buldular. Ben cesede bakabilir miyim arkadaşlar? Çok sağ olun. Ben ben bunu video altına almam lazım. Şuradan mı gidiyorduk? Yok. Bir oda daha. Bunu şunu göreceğiz. Yani bunu bulmuşlar. <gasps> Adamım, adam, kadını ne yapmışlar? Nasıl öldürmüşler bunu? Ee, ee, kız bayılmış. <laughs> Ağaçta mermi şeyleri yok. Oğlum, neyse konuşmuyorum ben. Çok, çok garip. Dört tane ipucu bulmam lazım. Bakayım kimler bulmuş. Bir tane beyaz. Eyvah. Dur bakayım. İngiliz olması lazım. Sen bana suç atarlarsa no no diyeceğim. Çünkü İngilizcem yüzdesi. <laughs> Alem İngilizce anlayabiliyorum da fazla konuşamam arkadaşlar. Çünkü İngilizce kelime anlamaktan üşenirim. Bu da bizim bahanemiz olsun. İngilizce konuşmayı bilmiyorum demeyeyim de. Bu da bizim bahanemiz olsun be. Başka? Şurada olabilir mi? Bak mankenler falan saklı olabilir. Hediye paketlerinde falan olabilir mi? Oğlum Murder Mystery oynayınca şu an insan o kadar şey oluyor ki. Şüpheli. Şu an şüpheleniyorum yani herkesten. Şu an beni bir öldürmek şeyleri var. What I ne?
Ya okuyabiliyorum da anlayamıyorum. Konuşabiliyorum da anlayamıyorum. Ben şu üst kata çıkayım. Bahçeye başka yere baksın. Ben üst kattan bakayım da üst kattan geliyorlar. Şuradan bakayım. Kesin ben gördüm de. Sonra buraya. Oğlum. Korkutmayın lan insanı. Neler bulmuş da bakacağım. Şöyle bir bakayım hatta. Bros, Brock, Brock siyah mıydı şey miydi? Ha, kapat da. Kapat, kapat, kapat. Ha, beyaz kumaş, beyaz ayakkabı, kahverengi kumaş. Kahverengi Allah'tan bende yok ama beyaz ve ayakkabı falan bende var. Hiç beyaz, itrey. Gerçek bu beyaz. Oğlum kendimden koymam lan. Kameram. Omzumda kamera besledim o kadar la. Bana şu an süper bilmiştim dedir. Hmm. Sena. Sema. Beyazlı. Beyaz ayakkabılı bakayım. Sensin lan Beyz. Beyan Beyza. Beyan Beyza Beyan Serif'miş pardon. Aa Sena. Sena kim? Logan. Logan seçimi bak Logan. Bunda ne varmış lan? Şu an benim o kadar şüpheliyim ki. Hayır gri şeyim yok bak. Gri kumaşım yok. Anam adam atladı. Adam atladı le. Beyaz Win suya karşı değildi. Güvenle de değil devam et. Masumum. Kaç o zaman. Kaç o zaman kaç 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 kaç. Tamam tamam anladım. Kaç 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 kaç. Yok. iki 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 iki. Ben niye bu ara kızla aynı çıkıyorum? No. Yes yes. Yes. No yes. Üh. Bizimkiler, bizim bunlar çok deli. Lan Sena. Uyumak hissiyatı başlıyor. Uyuma hissiyatı başlıyor. Gözlerin kapanıyor. Uyuma hissiyatın geliyor. Gözlerin kapanıyor. Evet günaydın. Evet ben. Herkes Türk mü yoksa çeviri mi açık? Çeviri açıksa sıkıntı yok. Sen ne olduracaksın? Cem. Çok güzel Türkçe'ye var. Bul vücutu. Nerede? Oha. Nerede oldunuz lan? Mis kızda. Bakayım. Hii, kızı vurmuşlar. Yazık o kız. O kız bir şey yapmamıştı ya. Yok çeviri açık değilmiş. O kız bir şey yapmamıştı ya. Hepsini aha da Bey Serif yaptı. Bayan Serif Tali. Çok garip ismi var. Bayan Serif diyorum bilerek diyorum da Bay Serif Tali. Katil Cihan Har ne? Cihane mi? Ha Cihane ben diyeyim şimdi. Lodga. Kıza ne yaptın sen? Nasıl öldürdün sen? Bakayım. Buraya yakından bakarsan.
Üstüne hamster mı attın cidden? Fare de gerçi dur. Of. Ne yaptın sen? Fare üstünde var mıydı yok muydu? Ay masum. Şurada. Şundan ne gidip gidip geliyor? Kızlar gelin bakalım. Açılmıyormuş, tamam kızlar siz gidin. Süpürgeler çok garibime geliyor. Ben de süpür... Şimdi benim anlamadığım şey şu. Fare üstüne atarak mı öldürmüş? Tabi adamcağız korkarak ölmüş. Veyahut da üstüne farenin yiyeceği bir şey atmış ya da ya da farelerle alakalı alerjisi vardı. Alerjisi pardon. Alerjisi, avize diye çıktı be. Avize diye algıladım şu anda arkadaşlar. Konuşabilsen keşke abi diyenleriniz de varsa evet. Oğlum sen Noel anaymışsın. Bu nasıl giyinme? Oyunda tek renk olması da sıkıntı geldi lan. Beyaz koyup koyup duruyorlar. Beyaz siyah. Şey yapmasınlar, kamera koymasınlar çünkü kamerada tek ben varım. Manyak gibi de kamerayı seçtim ben. E bir, iki, üçüncü. Liza, dördüncü. Ha. Nereye buldunuz bakalım. Nereye buldunuz bakalım. Beyaz kumaş bende var. Gri ayakkabı, pembe saç yok. Pembe saç Liza'da var. Bakayım Liza sende. Pembe saç şu kızda var. Anam beyaz kumaş da bunda var. Gri ayakkabı, sarı saç. Ha saç, sarı. Ben hem sarı saçta hem ya şu kız da ya da şu kız var. Anlayamadım ki ne. Kanka. Kanka beyaz saç, beyaz kumaş. Yok. Ha, başka. Ee, Liza'dan şüpheleniyorum ben. Liza, Liza'dan şüpheleniyorum. <laughs> Oy. Doğru. Şu kız niye burada duruyor? Bayan kırmızı. Oylama için de. Sağ, ha, oturdum. Ne öldüm? Lizzie. P. Lizzie gitme. Gitme kız dur. Git. Köpek balığı vardı aşağıda. Liza yok, katil değilmiş. Güvenli değil. Katil değilmiş meğersem ya. Abi masum oldum ya. Ben hızlı olmayayım. Güvenli olun lan. Öldüm mü yoksa? Yorgun yatağa gidiyorsun. Sen git lan kız. Heh. Aslında katilken aradan bir tanesini de gönderebilirim kız. Ama sen beni öldürürsün. Yeşillik kaçırır.
Daha bulmadık. Silip tente. Uyumak istiyor, hissediyorsun. Uyumak hissediyorsun. Nasıl? Gözlerin kapanıyor. Benim karakterim resmen uyuyormuş gibi hissediyorum ya. Beni öldürdüler kesin. Bakayım. Öldüm lan. Öldüm. <laughs> Öldüm lan. Dur bakayım cesedimi bulacaklar mı? Çok merak ediyorum cesedimi nasıl öldürdüler beni diye. Ben bulur cesedimi bulayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Bir de cesedi bulamıyorlarmış ne gülerim ama ha. Güvenli oyuncu iki. Gün üç. Allah Allah. Offline. Benim cesedimi ben de mi arasam? Nasıl öldürdüklerini merak ettim ki. Allah Allah. Çabuk beni bulun. Çabuk beni bulun. Aa, bahçede mi öldüm ben? Ana. Aa, oyun o kadar güzelime gitti ki bir daha oynayabilirim de ama süremiyor. Süremse. Dur lan. Tam da ay. Dur lan. Nasıl ya? Dışarı çıkacağım. Sanırsam ceset yok. Cesede bakacağım. Aa, dur lan. Cesedi topladılar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Acaba ben nerede öldüm? Lobiye geri dön. Döneceğim de dur iki dakika. Da şöyle bir gitsem. Allah'ını sevdim. Beni nereye tıktınız da öldürdünüz la? Lo. Ben kendi şeyimi bulacağım. Allah Allah. Neyse tamam boşver. Ben videoyu bitiriyorum. Bu arada pembe saç, kahverengi saç, beyaz ve beyaz ayak, beyaz saç ve ayakkabı koymuşlar. Kumaş pardon. Şimdi ben şurada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, benden de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoş. Senin burada lobiye gitmen lazım mesela. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bye bye. Bye bye. Bye bye.